Selamünaleyküm arkadaşlar, tekrardan videoları parça parça yapıyorum. Burayı e, daha önce gördüydünüz, yani hemen videonun başında olması lazım. E, kasa halindeydi, söktük. Kısırı seçeceğiz çünkü. Şimdi de gidikleri aşağı doğru götüreceğiz. Akşam oldu. Yüksek ihtimal avlunun içindeyiz. Aynen. Karanlık basmıştır. Bizim koçluk neredeydi la? Bir çekseydik İsmail.
<clears throat> Daha lar. Kolu. Dur.
Şu gidik de rahat durmuyor. Full geç ya, yani ne yapıyor anlamıyorum ki.
Kolu. Aa, şu bacağımız.
Bu bağcam mı?
Şu şu alakuzu.
Hı.
Aa, şu bacağım.
Ha bunu yazın aldıydık hatırlarım, alıştırıyordum.
Yazınki başka Ahmet Emit'in adını. Bu kuzu.
O bu değil mi?
Bu da o, o koyundu, bu kuzu.
Yok lan kuzuydu işte, onu diyorum. Bunu yazın alıştırmıyor mıydın?
O başkaydı. Ha, yazın alıştırıyordum da o şey.
Hay maşallah, bak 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 bak.
Batırma, somak, irilik.
Anlat bakayım, iyi koçluk nasıl olur? Millet öğrensin.
Ş- şuranın ramp olması lazım.
<laughs> Dur tutamayız.
Kolu. <laughs>
<laughs> Baş edemez. Ya vücutta olabildiğince batırma haricinde kara az olacak değil mi İsmail?
Evet.
Şu an öyle.
Kulak, ayak.
Ondan sonra batırmasının bol olması lazım. Biraz daha bol olsa iyi olmaz mıydı İsmail? Ama yok, gene iyi bayağı.
Olurdu. Kafaya göre uygun. Biraz da evet.
Kulağının geniş olması lazım. on santim şeklinde gelişi olursa daha iyi.
Kulaklar biraz uzun olması lazım.
Şurada sürme olursa sizin zevkiniz.
Şu arkada.
Belinin biraz eğimli olması lazım. Hı, arkaya çekek bakayım.
Evet. Arkada bir de toplu olacak. Bir de toplu olacak. Ayak ayaklar bir ayaklar birbirinden uzak olacak.
Toplu olacak. Aynen. Dur şöyle çekeyim de anlasınlar. Kan.
Arka ayaklar sinirler.
Bak maşallah. Tam da ha dediğin gibi çok uzak.
Sinir dediğimiz.
Bir çevir bakayım bir de.
Uzak.
Ne kadar uzak diyecektim tam. Bak. Arkadaşlar.
Arka uzun olacak.
Hı.
Biraz da mal kalın olacak. Önü.
Önden çekek dur.
Kalın olacak. Bir de boynu uzun olacak.
Davar da bürgüttük ya. Hı?
Boynu uzun olacak.
Boynu.
Boynu uzun oldu mu koyunu yormadan çıkar mı?
Koyunu yormadan çıkar he mi İsmail?
Evet.
Şu an boynu uzun bence, sence?
Bence de.
Maşallah. Allah tüy kadar ömür versin, hayırlı olsun.
İşte tekemiz.
Bu bizim teke mi? Cinsi ne İsmail bunun? Divriye mi? Yok, divri değil herhalde bu. Cinsi yok. Ama divrileri de andırır ha. Baksana Halep kırma mı acaba? Keçiden pek anlamayız. Bu ne?
Bu da koçluk.
Ha bu diğer şurada kastaki koçluktu değil mi?
Kastaki başka. Bak kulakları görüyorsunuz. Kula, kulağını heves ettik bundan sonra.
Davarın içine geçtik. Bizim davar böyle arkadaşlar. Kurt girmiş gibi içeriden o bir yerden o bir yere zıplar.
Kurt Yavuz olduğundan dolayı.
Hı?
Kurt Yavuz olduğunu bak. Bunun da kulakları uzun.
Hı.
Ondan sonra bunun da arka giriş. Hem iri de. Davarın soyunu iri eder.
Hı.
Başka da bir özelliği yok. <laughs>
Başka da bir özelliği yok. Bunun özelliği bu kadar arkadaşlar. <laughs>
Yok, diğer özellikleri de varsa bunun yani kulağına heves ettik, ondan koyduk.
Aynen arkadaşlar, böyle böyle koya koya. Birinin kulağından geçer, birinin şeyinden geçer. Öyle öyle birinde mükemmeli yakalarsınız. Mal tutmak kolay değil.
Şu da benimki.
Lan bak o güzelmiş, onu çekek İsmail.
Hoppa. Dur dur ben tut. Tut tutabiliyorsa.
Aha tuttum ben.
Ha koy. Tüysünü çekme ezilir.
Aşağı getir, aşağı aşağı. Aslında karda çeksek.
Koy.
Hay maşallah. Maşallah.
Bu ikiz teki. Bunu
İkiz teki böyle oldu değil mi? Hay maşallah. Ha?
dirilttim ben bunu. İkiz teki. <clears throat> Soyu moyu dayı.
Ha?
İyi bakıyoruz yani. Tüyünü müyünü çekmiyoruz.
Ağzını bir batırmasını çek bakayım bak. Batırmanın genişliğine bak maşallah.
Batırma, somak.
Ha bak biz diğerinde soma demedik. Asıl özellik somak, o çok bilindiği için söylemedik.
Aa, şu da Bilgen abimin.
Bak.
O da gözünü sürmesine heves etti.
Aynen. Bak sürme de <laughs> maşallah sürme de sürmeymiş. Yüzü kara oğlum onun resmen sürmeyi aşmış yani.
Benim
Askere gidecek ya, bordo bereli hesabı mı yapıyor sürmeyi?
arkadaşım arkadaş çok hoşuna.
<laughs> Maşallah. Bak onun beldeki eğimi asıl onda ha İsmail.
Hı?
Gördün değil mi beldeki eğimi de?
Hı. O küçükken benimdi. Ben bunu görünce onu bıraktım. Onu da abim tutmuştu. Bunun arka da geniş tabi. Sinirleri falan kara değil. Yok oğlum.
İnşallah.
Bir de şey, taşya biraz sallan, sallanacak.
Bunda taşlarını çekmeyi İsmail şimdi.
Taşya. <laughs> Ayıp. <laughs> Taşya gene olacak ki koyunun meme şey sütlü ola, büyük ola.
Ay maşallah. Bunu normal bir dışarı çıkartıp resmini çekip geri mi içeri soksak? <laughs> Söylüyorum. Babam aslında çok kızıyor arkadaşlar. Ee, e, nazar değiyor. Bir de yani hadi nazar değil, şans sizden kaynaklı deseniz en iyi koyun en iyi kuzuya değiyor genelde.
Aha.
Sen sabit dur, ben döneceğim. Ay maşallah. Gel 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 bak bak ele de alıştırmışsınız ha.
El alışmayın arkadaşlar, sonra vuruyor. Geçen komşumuzu bayılttı.
Kim la, Kadir'i mi?
Ercan emmi.
Erşen emmi mi bayılttı? Nasıl bayılttı lan?
Şuraya vurunca beton dendi, bayıldı.
Ciddi mi bayıldı? Ne kadar bayıldı? Anlat bakayım, asıl hikaye bu.
<laughs> Bu vurmadı. Gene koçu vurdu.
Kendi koçu. Bizim şu büyük koç vurduysa zaten bizim bir tane mükemmele yakın.
O, o sefil, o sefil.
Hatta mükemmel bir koçumuz var arkadaşlar da çekemem. Hiç kusura bakmayın. bir milyon değil on milyon abone de olsa çekmem.
Kolay.
Onu çekmemiz yasak. Ama yavrularını belki koçluklarını çekeriz bahara doğru. İsmail çeker atar bana değil mi?
Evet. Sen de köye gel. <laughs> Elimizde bu. <laughs>
Hay maşallah. altı dakika olmuş, yeter İsmail.